Bitkilerin beslenmesi için belirli minerallere ihtiyacı var. Bu mineraller nerede var? Yani toprağın oluşumunu düşünürsek kayalar parçalanıyor ve organik bazı maddeler, organik dediğimizde bitkisel atıklar onlara karışıyor. Yani sonuçta belirli elementler var. Bu kayada var. Başka protein var, başka enzimler var. Yani karbon, hidrojen, oksijen. Sizin vücudunuzun %96'sını karbon, hidrojen, azot oluşturur. Bu da o yaprakta var, ağaçta var. Şimdi belli bir dönem üretimi artırmak için kimyasallar oluşturuldu. İşte kimyasal gübre. Bu gübreyi veriyorsunuz da ne oluyor?
Çekiyorsan hangisini versin.
Bu gübreyi verince yağmur yağdığında bunlar kolaylıkla akıyor.
Ben böyle vereyim, sen böyle ver. Sen onu götür.
Bir taraftan
Evet, tamam.
ikinci bir sene tekrar vermeniz gerekiyor. İkincisi ise toprağın mikroorganizmasını yok ediyor.
Hangisini içiyorsun? Biri bitki çayı, biri limon çayı. Hangisini içiyorsun?
Bakın, toprak canlıdır arkadaşlar. Toprakta belli mikroorganizmalar vardır. Siz sadece kimyasal gübre denilen potasyum, magnezyum, fosfor, kalsiyumu vermekle toprağı iyileştiremezsiniz.
İkisi de bana geldi ama ben sana içiyorum. Ben de ondan sonra normal.
Toprağın içindeki canlı organizmaların da yaşamasını sağlamanız lazım. Biz bunu yaparken var olan, elimizde var olan kayayı parçalarsınız, toz haline getirirsiniz. Değişik renkteki kayaların içinde farklı mineraller vardır. Yani toprağın yapısını bilmiyor olsanız bile değişik kayalardan oluşturacağınız o toz veya küçük kaya parçacıkları, yapraklar, kurumuş yaprak, işte bir miktar hayvan gübresi olabilir ama o şart değil. Bu dönüşümü sağlayacak mikroorganizmalarda sağladıktan sonra siz toprak için gerekli olan bütün ürünleri, bütün elementleri, gerekli mineralleri sağlamış olabilirsiniz.
Tamam. Tamer. Söyle. Beni de alayım böyle beni.
Şimdi biz bu dönüştürme işine kompostlaştırma diyoruz. Kompostlaştırma işte mikroorganizmaları kullanarak bu atıkları belli bir sürede bitkilerin kullanabileceği humus dediğimiz siyah renkli bir organik maddeye dönüştürme sürecidir. Ama kompost Kullandığınız maddelerin türüne göre bütün bir bitkinin gereksinim duyduğu bütün elementleri ve maddeleri içermeyebilir. Ama bunu zenginleştirmek, bütün elementleri sağlamak sizin elinizde, o da doğada var, kullanmanıza bağlı. Şimdi zenginleştiriyorsunuz bir, humus miktarını artırıyorsunuz. Humus toprağın siyah renk veren o kısmıdır. Onun içinde hava boşlukları vardır. Mikroorganizmaların üremesi için humus gereklidir bir. İkincisi, bazı elementlerin nedir bu? Kalsiyum, magnezyum, fosfor gibi benzer elementlerin tutulmasında çok önemli bir etkendir humus. Yani onun neden olduğunu şimdi söylemeyeyim ama humus eksik ise siz bu elementleri verseniz bile yağmur yağdığında su verdiğiniz o elementler suyla yıkanır gider. Ama humus bunu tutuyor. Artı mikroorganizmaların yaşaması için de iyi bir ortamdır humus. Evet, bunu söyledik. Bunu da geçelim. Başka o kadar çok. Ben şunu düşünüyorum. Yaşam o kadar kolay ki. Ama biz hep zorlaştırıyoruz. Kapınızın önüne geliyor bir kamyon. Sizin çöplerinizi alıyor. O çöpler toplanıyor. İşte Pamukova'da biz sözünü ettiğim köyde giderken dumanlar yükseliyor bir köyün yakınında. Sordum ne bu? Pamukova'daki atıklar oraya dökülüyor. Havasız ortamda biliyorsunuz metan gazı oluşuyor, duman çıkıyor. Bir süre sonra ateş yanıyor. Yani bilgisizliğimizden ötürü işte belediye başkanının yapısını biliyoruz, dünyaya bakışını biliyoruz. Yazık oluyor bu şeylere. Bizim atık yok arkadaşlar, atık yok. Atık bir zenginliktir ama değerlendirmenize bağlı. İşte siz atıkları azaltacaksınız. Nedir bu atıklar? Bitkisel atıklar. Çay demlediniz. O çay, yumurta kabukları. Hemen şunu söyleyeyim. Köyde biz şöyle bir yer yaptık. Tahtalardan. Yemekten sonra kalan atıkları işte sebze dilimliyorsunuz. Onları oraya attık. 2 hafta önce oraya gittim. Her taraf kurumuş. Oradan çimenler çıkmış ve Birlikte attığımız tohumlar varmış. Bir kabak şu kadar olmuş bakın. Bu Ekim'den sonra ve Ekim ayından sonra büyümüş. Sonra havuz evet ve o kadar yeşil olmuş ki yani her şey sizin
Çöpün içinde değil mi? Çöp dediğimiz şeyin içinde yani. <laughs>
Nem var, şey var, her şey var.
elinizde. O kadar basit ama bunu yapmak için çok fazla bilgi de gerekmiyor. Ben de şunu da söylüyorum. Bir, değişiklik yapmak istiyorsanız dünyada önce kendinizi değiştireceksiniz. Bir. İki, arkadaşlar aç kalınıyorsa bu bilgisizliktendir. Aytaç Bey söyledi. Artık çöller güzel bahçeler haline getiriliyor. Bunun yöntemleri var. Ve siz o çölde, burada da yapılabilir. Kar yağmıyorsa, 4 mevsim ürün almanız mümkün. İşte biz buna permakültür diyoruz. Belki bir gün de onunla ilgili konuşuruz. Şimdi kimyasal kullanarak biz toprağı kirletiyoruz. Onlar size geliyor, sizin vücudunuza. Hastanelere gidin, kuyruğu görün. Temel etken beslenmedir sağlıkta. Siz sağlıksız besin alıyorsanız başta sindirim sisteminiz, bağırsaklar ikinci bir beyindir.
Kısa videolar yok ki komple.
Orada mikroorganizmaların yapısını koruyamıyorsanız yediğiniz besinlerin büyük bir kısmını da dışarı atarsınız.
Bölerim parçaları.
Maliyeti azaltmış olacaksınız. Sadece siz değil. İşte şehirde toplanıp dışarı atılıyor. Her gün çöpçü geliyor, çöpleri topluyor. Şimdi İstanbul'da bir gezin. Bahçelerdeki topraklar çok verimsiz arkadaş. Ben işte Darüşşafaka'da oturuyorum. Orada yapraklar dökülüyor. Tonlarca yaprak dolduruyorlar büyük torbalara. Yığıyorlar oraya. Sonra atıyorlar. Belediye gelip atıyor.
Veya yakıyorlar hocam.
Gittim dedim işletme müdürüne, kardeşim dedim, şurada bir bahçe yapalım ya. Ben sorumluyum. Şunları dönüştürelim ve burada çocuklar da görsünler sebze nasıl yetiştirilir. Neyse proje başladı. Umarım <laughs> başladı da bir türlü yavaş gidiyor.
Devam eder.
Umarım hızlandıracağız onu. Yazık onların içinde karbon var, hidrojen var, oksijen var. Bütün canlıların sahip olduğu minerallerin hepsi orada, biz onu çöpe atıyoruz. Ama oradaki toprağa bakıyorum. Toprak çok verimsiz, çok kuru. Ağaçlar cılız kalmış. Onları dönüştürmek, kaç öğrenci var? 1000 öğrenci. Onlar için mutfaktan o kadar atık çıkıyor ki çöpe atılıyor. Ya da yani bir şekilde kullanılabilir. Yani kemiğinden tutun oradaki işte soğanına kadar her şey kullanılabilir.
Şimdi bir elmadaki besin değeri sizin kullandığınız toprağın özelliğine göre değişiyor arkadaşlar. Yapılan araştırmalar başlangıçtaki orana göre %30 ile %70 arasında bazı besinlerde besin kaybı var. Siz boşuna elma yiyorsunuz. Posa yiyorsunuz. Ya doğal olursa onu geri döndürmek mümkün. O yüzden verdiğiniz yani toprağın niteliğine göre oradan çıkan ürünlerin de besin değeri yüksek olabiliyor. Şimdi en basitinden başladım ben. Ben olsam bunu yapmam. Yani ne zaman öğrendim bunu? 4-5 ay önce öğrendim. Bunu yaparsanız çok uzun sürüyor. Şimdi bununla birlikte ne yapacağımızı da söyleyelim. Yani bu genelde yapılan bir yöntem. Şimdi kompost için ne gerekli? Kahverengi bitki atıkları nedir onlar? Kuru yapraklar, odun talaşı, yongası, kabuğu, saman, kağıt, karton, öğütülmüş ağaçlar vesaire. Evde var bunlar. Neyi bulabilirsiniz burada? O, hadi kuru yaprağı bulabilirsiniz, saman bulabilirsiniz.
Kağıt, karton.
Neyse. Yeşillere geçelim. Çim. Hastalıksız yeşil bahçe bitkileri, bazıları hastalıklı oluyor. İşte bunun için bazı yöntemler de var. Onu da söyleyeceğim.
Domatesler falan.
Yumurta kabukları, çay atıkları, meyve atıkları, hayvan gübresi, idrar da olabilir.
Ne Birisi mi?
Siz, evet.
Çok
Soğan yok mu?
Şimdi soğan ve
Slaytta geçtik ama.
Limon.
Turunçgillerin kabukları
turunçgiller asidik olduğu için pH'ı düşürüyor. Mikroorganizmaların aktivitelerini azaltıyor. O yüzden onlar uzatır yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Şimdi ama bunların bozulma... Buyurun.
Pardon. Yani akışı kesmiş olmayayım ama daha sonra geçer diye soru sorabilir miyiz? Onu da bir yöntem olarak bir sorayım da ara ara sorabilir miyiz bütün arkadaşlar için?
Yani
Şimdi
Şimdi hocam müsaade eder misin? Şöyle. Şimdi bu konu zaten bir slide olsa şimdi 2-3 dakikada bitecek. Orada sorusu olan var mı diye soralım. Siz not alın efendim.
peki.
Hocam şunu bitirsin.
yani sorun.
Yani şu bittikten sonra, çünkü benim de söyleyeceğim bir şey var. O yüzden hocamı bekleyelim. Buyurun.
Şimdi bozulmanın hızlı olabilmesi için bunları parçalamanız lazım. Çünkü mikroorganizma aktivitesini artırmış oluyorsunuz.
Nem miktarını kontrol etmeniz lazım. Nem miktarı önemli. Onu da nasıl yapacaksınız? Karıştırdığınızda en basit, elinize aldığınızda sıvı dökülmemeli. Çünkü bunu biz havalı ortamda yapıyorsak <coughs> kokuşmaz.
Yaz.
Eğer çok su katarsanız o zaman koku da yapar ve havalı ortamda yaşayan mikroorganizmaların yaşamasını engellemiş olursunuz.
Onları da yaz.
Havayı söyledik. Bir de hacim. Yani sağlıklı bir şey olabilmesi için 1 metreküp çapında, 1 metreküplük bir alanda yaparsanız daha hızlı dönüşür.
1 metreküp.
Öyle ki sıcaklık bazen, ben okulda da yapmıştım, 70 dereceye falan çıkabiliyor ama ben 3 günde bir karıştırdım. Bu sıcaklığa bağlı olarak ortamın sıcaklığına, eğer kış ortamındaysanız bu süreyi uzatabilirsiniz. Kendiniz de eğer uygun termometreler var, onlarla tespit etmeniz mümkün ya da elinizi sokarsanız çok sıcaksa bir de karıştırırsınız. Çünkü şimdi içerideki mikroorganizma aktivitesi fazla oluyor. Orada dönüşüm hızlı. Orası dönüştükten sonra bir karıştırdığınızda dış taraftaki atıkların da dönüşümünü hızlandırırsınız. Bir de mesela çalı türü şeyler olursa arada boşluk olur. O boşluk olunca da hava almış olacaktır. O da dönüşümü hızlandırır.
Oksijen mikroorganizmaları beslemek için kullanılıyor işte.
İşte böyle bir şey yapılabilir. Daha farklı yapmak da mümkün. Hatta şöyle yeriniz varsa birkaç tane yapıp bu dolunca
Soğutma kolaylığı.
buradaki dönüşüm tamamlanınca bunu yana aktarırsınız. Yani yeriniz varsa ve de atığınız çoksa birkaç tane yapmak mümkün. İşte 15 günde 60 dereceye çıkıyor. Kontrol edilmeli sıcaklık. Söyledim, 2-3 ay içinde kompostlaşma gerçekleşiyor. Bu gerçekleşme olayı biraz da içindeki mikroorganizmalara bağlı. Mesela mikroorganizma miktarı nasıl artırabilirsiniz? Şunu bir miktar, mesela 1 kilogram kadar orman toprağı olursa, ama böyle temiz bir yerden alırsanız 5 santimetre aşağıdan orada her tür mikroorganizma var ve bu olumlu etkileyebilecek mikroorganizmalar. İşte mantarlar var, fotosentetik bakteriler var.
Anaerobik çalışan bakteriler var. O yüzden bunu karıştırmanız durumunda hızlandıracaksınız. Mesela şurada tam oluşmamış, sanıyorum azot eksik ama şu tamamen dönüşmüş. Zaten siz bu dönüşümde siz çok güzel bir toprak kokusu göreceksiniz. Böyle yumuşak ve o koku taze, hani tarla ektiniz mi veya tarla ekilirken o çıkan koku vardır. Humuslu toprak, o toprağı hissetmiş olacaksınız. Şimdi ben bu yöntemi önermiyorum. Bir de evde bir slide var. Buyurun siz.
Şimdi bu konuya sorusu olan var mı? Buyur hocam.
Benim adım Şerafettin Aydoğdu. Bir aradan tanışım da geliyordu. Kendimi de tanıtmış olayım. Emekli öğretmenim. Evin önünde ufak tefek bir şeyler, domates, biber gibi ekiyorum. Yalova'da. Bu kompostla ilgili de şunları birini katkı olsun diye ben Koçtaş'tan bir hazır bir şey aldım. 170 liraydı galiba. Sorum da şu, arkadaşlar da alabilirler. Şimdi yaprak dediniz, kahverengi yaprak dediniz. Mesela işte asmada bu sene şey oldu, külleme oldu. Şimdi bu yaprakları ve şeftalide gene aynı şekilde küllemeye benzer bir rahatsızlık oldu. Bu yaprakları bunun içine koyabilir miyiz? Koyarsak o küllemeyi önleyecek bir şey var mı? Veyahut da koyduklarımız yapraklarda böyle zararlı mikroorganizmalar da vardır. Onları nasıl engelleyebiliriz? Böyle bir bunun cevabı var mı? Yani hepsini, her şeyi koyabilir miyim?
Sağlıklı bitki artığı dedi ya zaten.
Bahçedeki bütün yaprakları koyabilir miyim?
Sağlıklı bitki artığı diyor
Birinci soru bu.
Şimdi
Koyarsak engelleyecek bir şey var mı?
bu yöntemle koyamazsınız. Engeller. Ama onun için başka bir açıklamam olacak. Onu bekleyelim.
Tamam, bekleyelim. İkinci bu konuyu anlatılanla ilgili kafama takılan da kartonlarda kimyasallar kullanılıyor yapıştırılırken. Hangi kartonun zararlı olup olmayacağını bilemeyiz. Bence orada bir sürü zararlı kimyasal vardır kartonda. Kartonda yazmışsınız. Bu ne kadar doğru?
Eğer boyalı değilse, üstünde plastik bir şey yoksa, normal kahverengi bir mesela veya beyaz kartonlar kullanılabilir.
Yumurta kapları falan mesela.
Onlar çok güzel dönüşüm sağlayan şeyler. Evet.
Yumurta kabı kullanılabilir ama kartonlar bir sürü katmanlı, yapışkanlı falan filan.
İşte mesela renkli bir yazı varsa veya üstünde bir plastik bir şey varsa, plastik bir şey, onu çıkarmak gerekiyor. O boyalar kimyasal yapı olduğu için engelliyor.
Peki, teşekkür ederim.
Başka yaşanmışlığı var mı bu konuda?
Yumurta kabuklarında var boyama. Damgalarda ya.
Yok.
Ehvenişer o, ehvenişer.
Damgalar bir mürekkep ama o kadar incesinde.
Ehvenişer.
Olmaz ama
Ölelim o zaman.
Ambalaj kağıtları, boyasız ve renksiz ambalaj kağıtları olur arkadaşlar.
Bitki köklerinden falan yapılan
Ona kadar zaten yediğimiz çok şeyler var.
Aslında
Yemememiz lazım. Bu yok bitki.
benim düşüncem balık
Tamam mı? Bitki
Hiç kağıt kullanmayın.
atıklarını atmak çok hızlandırıyor.
köklerinden elde edilen bir boyayla onların üstüne basılıyor.
Fosfor.
Bir de balığın çok kolay parçalanır. Mesela kemikleri atın ama biraz parçalayarak atın. Çünkü kemik kalsiyum ve fosfor kaynağı.
Hızlandırmak için.
<coughs> Ama yağlı olmasın.
Bir de kokarsa tabii balık.
Çünkü yağ mikroorganizmaların dönüştürülmesini engelliyor.
Eve girilmez, çıkılmaz, balkona çıkamazsın.
Ama kemikleri eşimle o zaman da kavga ediyoruz. Onunla uğraşma, orayı kirlettim, mirlettim diye ama ben onları yine bir şekilde <laughs>
Demek ki koku filan oluyor.
yok.
Balığı koyarsan kokar da yani.
Hocam
Bizi kim koruyacak eşlerimizden?
şeyde
<laughs> Kompost bizi kurtarmaz bak.
pardon. Bu mesela hamsi balıkları falan onların kafasını çıkardığımızda ben televizyonda izlemiştim. Onları toprağın içine hiç bir şey yapmadan çiğ çiğ toprağın ağaçların dibine falan gömülüyormuş. Bu şey bir fosfor için konuluyormuş.
Fosfor var. Gömülür tabii.
Öyle bir şey var mı?
Ya o çok yani
O da farklı bir yöntem. Kompost yapmadan.
Olur, olur, olmaz değil.
toprağa gömmek de ama o kısa sürede oluşmaz.
Yok, kompost yapmadan direkt fosfor vermek olur.
Evet, olur yani.
Yani ağaca sen besin veriyorsun ama o en az 6 ay sonra oluşur.
Olur tabii canım, olmaz olur mu? Paslı demir sokuyoruz ya.
Mezarlıklarda ağaçlar
Yani faydası olur.
Yapılabilir tabii.
görülüyor değil mi?
Çünkü iyi bir fosfor kaynağı balık.
Yani. Hayır bir de şey.
En zaten iyi topraklar o mezarlıklarda.
Kemiklerde değişik mineraller var. Evet.
Buyurun Ali Bey.
Bir şey eklemek istiyorum da Karadeniz bir arkadaşım söylemişti.
Paslı demir sokuyoruz bazı çiçeklere.
Ben buradaki balık mı dedi, buradaki balığı dedi ağaçların dibine döküyoruz.
Çünkü benek gibi bir şeyler oluyor. Mantarlar oluyor. Bunları kesiyorum.
Bunu söylüyor.
Besleyici.
Birçok bir şeyler.
Zaten ben şunu bir proje haline getirmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten biz kaynaklarımızı çok kötü kullanıyoruz. Bu Kurban Bayramı'nda kesilen kurbanların kanlarını toplamak. Yani bunu o suyu buharlaştırırsın, toprağa verin. Bakın kan. Bütün elementler, mineraller, enzimler var bunun için.
Bize lazım Cenk'le bize. Değil mi? Bize lazım.
Yani balıklarda da bu var.
Kanunu çok oluyor. Kanunu.
Ha şunu mesela atıkları ben balıkların atıklarını parçalayıp toz haline
Solucan besleyeceğiz.
Geliyor tabii.
getirip
Amazonlar ama
toprağa atmak da bir yöntemdir.
sana yetecek kadar deliyor kullanıyor.
Ama bundaki bazı zararlı bir şeyler olur mu? Onun için de etkin mikroorganizmalardan bahsedeceğim. Onu kullanırsak o sorunlar da halledilir.
Şimdi arkadaşlar hocamın anlattıklarını tabii ki çok bilimsel yönden ama ben size kendi tecrübelerimden bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi buradakilerin çoğu apartmanda, bahçede yapıyor. 3-5 tane böyle toprağı olan arkadaşımız var. Burada bahsedilen yöntemlerin bazısı da bahçesi olanlar ama bizim gibi böyle daha çok binada yaşayan, yani büyük bahçesi olmayan insanlar için kompostla ilgili ben 15 yıldır kendim yaptığım bir uygulamayı size paylaşmak istiyorum müsaade ederseniz.
Biz kovada yapacağız.
Bunu da tahtada çizerek göstereceğim.
Hocam müsaade ederseniz ondan.
Tabii elbette.
Bu denenmiş bir şey. Yani bu kadar işte balığa malığa şuna kana falan değil ama <laughs> denenmiş. Ben yıllardır yapıyorum, 15 yıldır ve verimini de alıyorum, hiçbir sorunla karşılaşmıyorum. <laughs> Olay şu. Belki bilenler biliyordur, bilmeyenlere anlatayım. Ben bir kaktüs sukulent koleksiyonerim. 1000'e yakın saksım var. Bir apartman yukarıda dubleksimde kaktüslerimin çoğu orada duruyor. Kompost yapma yöntemini uyguladım. Şöyle izah edeyim. Bunu herkes de yapabilir. Evler boyandığı zaman boya kovaları var biliyorsunuz değil mi? Şu boya kovalarından 3 tane aldım. Şöyle. Yine şuraya 3 tane yapayım. Bu denenmiş, uygulanmış, sıfır zararlı olan bir şey. Şimdi ben ne yapıyorum? Evde sayıyorum. Salatalık, domates artı, yumurta kabuğu ama böyle balık et met değil. Bunları bunun içine atıyorum. Buna numara veriyorum. 1 numara, 2 numara, 3 numara. Şimdi daha önceki toprağımdan bunun altına 4 parmak toprak seriyorum. Bunu bilinçsiz yapıyordum. Ama hocamdan şimdi öğrendim. Tabiattan, doğadan toprak alıp içine koymanın demek bilmeden doğru şey yapıyormuşum. Alt tarafına benim mevcut olan topraktan seriyorum. Ondan sonra bütün bu atıkları evde bunları atıyorum. Sonra seraya çıktığında ölen, aslında demiyorum ama yaprakları, dökülenleri parçalıyorum, bunun içine atıyorum. Bir numaranın içine atıyorum. Bu doluyor farz et. Saksı ölüyor. Saksıyı toprağımla beraber içine boşaltıyorum. Hepsini bunun içine boşalttım. Bu doldu. Yalnız şuraya kadar dolduruyorum. Yani bunun için yapıyorum. Şöyle bir olay var. Az önce beyefendinin dediği gibi onu da bilinçli yapmıyordum. Öğrenmiş oldum. Bu dolduğu zaman buna başladığımda bunu alıp şöyle çalkalıyorum. Böyle çalkalıyorum. Demek doğru yapıyormuşum. Bu doldu. Sonra 2'ye geçiyorum. Bu bekliyor kapalı vaziyette. Ama bunu her attığımızda 15 günde bir bunu çalkalıyorum böyle. Bu da doldu. Buna geldi sıra. Anlatabiliyor muyum? Ben 10 yıla yakındır hiç toprak almıyorum dışarıdan. Ne yapıyorum yalnızca? Sezon bittiğinde aşağı yukarı bunlar 4-5 ay sonra doluyor. Bunu seriyorum. Ben kaktüs sukulent ürettiğim için benim için toprağın izolasyonu çok önemli. Yani toprağın geçirgen olması lazım. Yani sıktığım anda böyle az önce dediği gibi böyle yumak kalmaması. Bıraktığım zaman dağılması lazım toprağın. Dökülmesi lazım ki çünkü çürür kaktüslerim. Dere kumum var. Çatalca'dan Sakarya'dan getiriyorum. Onunla beraber karıyorum. Bu yöntemle 15 yıldır çok güzel kaktüs sukulentler üretiyorum. Şiddetle tavsiye ederim.
Benim bir tecrübem bu. Buradan bir şey sormak isteyen arkadaşım varsa yanıtlayabilirim. Var mı sormak isteyen bir şey?
Ben sizin gibi yapmıyorum da ben de komşu bahçeye gömerken görmüştüm sizin karpuz kabuklarını.
Hı hı.
Ben de altına toprak koyuyorum. Kullandım hani zamanı geçmiş toprak diyeyim artık bir şey çıkmıyor içinde. Üstüne artık evde ne varsa elma, armut, işte lahana çok ince doğrayaraktan koyuyorum. Üstüne fakat ben sizin gibi geçen sene karıştırmadım.
Hı hı.
Nisan'da gidiyorum yazda, orada bahçem var. Ağzını kapattım gittim. Geldi dediğiniz gibi simsiyah çok güzel bir toprak olmuş. Ben yanlış mı yapıyorum?
Yok, o da doğru bir şey.
Ama hiç karıştırma yapamadım çünkü yoktum.
Neden?
Biraz daha uzun sürede olmuştur o kadar.
Şimdi bir dakika cevap vereyim size.
Başka bir şey yok.
O değil, şöyle izah edeyim. Neden biliyor musunuz hanımefendi? Şöyle bir olay var. Yani orada yaşasaydınız beyefendi dediği gibi o zaman ondan rahatsızlık duyabilirdiniz.
Hı hı. Koku yapar.
Mesela şöyle bir şey de anlatayım. Benim bahçemde bir arkadaşımız var. Manyas'ta bahçesi vardı. Bununla alakalı ona gittik. Perşembe pazarından bir öğütücü aldık. Belki Cenk sende de vardır. Dalma öğütücüsü gibi şöyle bir alet. O kişi de şimdi 2-3 yıldır hiç şey yapmıyor. Onları alıyor dalları. O öğütücünün içine atıyor.
O çok faydalı bir şey ya dal öğütücüsü.
Ha. Arkadaşlar o kadar güzel öğütüyor ki ya ben burada bir şey atladım söylemeyi. Aldığım mesela muz kabuğunu falan muhakkak makasla ufalıyorum. Yani 1 santime 1 santim. Olduğu gibi atmıyorum.
Ben de kesiyorum.
Onu atladım. Yanlış yapmayın.
Ha yok, ben de çok küçük küçük yapıyorum çabuk olsun diye.
Ha. Ondan sonra yani o arkadaşım da o öğütücüyle bahçesindeki az önce beyefendi dediği gibi ağaç yap neyi varsa öğütücünün içine atıyor. Öğütücüden çıktığını da bahçesinin bir köşesinde sizin gibi depoluyor orada. Sezon geldiğinde işte Mart, Nisan gibi onu alıp tarlanıza yapıyor.
Ay yazlıkta onu yapamıyorum koku olur diye direkt bahçeyi gömüyor açıyorum. Yani şu kadar
Aha, yok, bunun arazisi büyük Manyas'ta.
koyuyorum ve kapatıyorum.
Evet.
Sonra başka bir yere.
Ben de böyle bir tecrübe yaşadım, paylaşmak istedim. Siz ne diyecektiniz hanımefendi?
Anladım.
Yok, kovanların altında delik var mı mesela?
Şimdi benim altlarımda delik yok. Neden? Şöyle bir şey. Buradan bir şey akarsa az önce Taner Bey'in kuşkularından var.
İkinci bir
Bizi kovarlar. Biz yaşlıyız. 5-0'ı geçtik.
Evet.
Genç olsak belki sözümüz geçer evde ama şimdi geçmiyor.
Apartmanda koku yapar.
Başka sorusu olan var mı?
Hava almıyor değil mi?
Buyurun sayın hanımefendi.
Kovalarla uğraşmak yerine ben şeyle yapıyorum. 10 kiloluk su şişeleriyle çalkalaması çok kolay oluyor.
Aa, evet.
Çalkalamaya üşendiğinde bile bir tekme attığın zaman balkonda yuvarlanıveriyor kendi kendine.
Ama şimdi onun deliği var ya, şimdi ben delik yani su suyun sokarken falan dökülüyor.
Bu mantıklı.
Çünkü neden? Ben şöyle